Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dynamike oynayacağız. Sizlere önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Bilen bilir. Artık toksik yok. Artık toksiklik yok. Her like at, her like emojisini kullandığımızda artık efsane star hediyesi gelecek. Bu yirmi Haziran'a kadar süren bir etkinlik arkadaşlar. Tam yirmi Haziran'da topluyorsunuz bütün hepsini. Şu anlık çift star hediyesi ve X P katlayıcılarını yaptık. iki x neyse artık o bilmiyorum. Ondan sonra şey oluyor, full efsane star hediyesi. yirmi Haziran'da tamamen dükkanda açılacak. Sadece yirmi Haziran'da, yani ne kadar toplarsak toplayalım. Sadece yirmi Haziran'da veriyorlar. Ana şunu alsam mı lan? Uf, elmas da yok ki. Aa, burada var. Daha güzel. Bugün de arkadaşlar bu arada benim Draco'yu neden açmıyorsun diyorsan diyorsanız zaten benim Draco'm var. Burada.
Let the brawlers hit the floor.
Ne var? Neyse. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın. Olur öyle bir yargı dağıttım ki ya az önce. Var ya. Tek ultiyle üç kişiyi aynı anda aldım. İnşallah şu anda iyi oynayabilirim. Ya bana videodayken nazar değiyor hep. Abisi de izliyormuş. Her kimse selam olsun. Hoppala. Bak buradan alamadım ama onu. Vurdum ama alamadım. Şansa. Mükemmelim. Mükemmel. Oğlum ben bununla yargı dağıtıyorum bu arada. Şunlar. Çok iyi izledim. Abi atamadım. Abi öldüm ya. Al işte. Abi oğlum o ne? Abi. Aslan destek karakteri var lan orada. Abi, abi yine mi attı? Tamam buradan böyle aldım böyle. Ulti yollayacağız. Merak etmeyin, ulti yollayacağız. Şimdi şöyle şöyle bir ulti atarım. Lan oğlum. Abi efendim. Boy. Çok seviyorum ya Dynamike oynamayı. Oynamayı. Şuradan böyle hop hop alıyorsun adamı. Şöyle. Of şurada. Bu.
Tamam. Bunu da aldık. Abi acayip şey oluyor. Acayip başa baş. Oğlum ne yapıyorum ben? Delirdim kudurdum. Şunu ben almam lazımdı. Ne haber kanka? Ne yapıyorsun? He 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 he. He. Koş koş. Oy tamam. Şöyle sıkacağım. Hoppala. Buna tarete öldüm. Yanlışlıkla tar- Abi niye onu yaptın? Tavırı çevireceğiz. Aynen kanka çevireceğim. Oha. Çeviriyor mu? Çeviremedim. Ama denedik. Abi gerçekten bana videodayken nazar çarpıyor. Üst üste kaç kere yendim. Üst üste kaç kere yendim ya. Bakın üst üste Dynamite'la üç kere yendim ya. Bu sefer ne oldu da yenildim. Abi ya. Abi şunda çok güzel yargı dağıtmıştım şu Piper'da. Ama en sonunda öldüm. Neyse devam edelim. Abi inşallah yenerim ya. Nazar değiyor hep. Hep. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Ya. Tabii efendim. Tabii efendim. Abi ne? Çapa çapa çapa. Arar arar. Geberdim. Abi şu üzerine atlısa hepsini alacak ya çok güzel. Hep dal adamları. Onları da alamazsan noobsun. Tamam ağlama. Ağlama da. Ölmüşsün. O zor. Tamam çok iyi atladım. Ama oynayış. Abi videoya da bakıyorum durdurdum yanlışlıkla diye. Neyse çok şey yapmıştım az önce ya. Abi nedense. Nedense ben her oynayışımda kaybediyorum ya videoda. Vallahi konsept değiştirdi. Vallahi konsept. Biraz Colt deneyelim. Vallahi kendimi bu oynamakla yargı dağıttım be. Ne oldu şu an ya?
Tamam, güzel. Güzel. Tabii ki de çok kötü. Kesinlikle çok kötü. Arada da like atmak zorundayım. Oğlum bu toksiksizlik hiç benlik değil ya. Ne yapalım ama. Vallahi böyleyiz. Bari ben de karakter için ne yapıyoruz? Abi sen. Oha. Baba gelme. Gelme. Gelme abi. Abi tek ultiyle çift kişi oldu ya. Oğlum koş bu sefer dal. Dal lan. Dö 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 dö. Öldüremedim. Abi sen. Daha zor kurtardım arkadaşlar. Hop. Oğlum ya. Piper haritanın yarısını attı. Abi Piper da mal mı? Ta nereden atıyor ultisini? Ah tamam. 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 Çok iyi. Çok iyi. Şunu alabilsem. Oğlum gibi oldum ya. Mermilerimiz de hiç fena vurmuyor bu arada. Tek bir tanesi altı yüz gidiyor yani. Çok nasıl bir şeyse. Oğlum bunlar da bu emoji atıyor da bu mücadeleye atmasınlar. Abi çok böyle bir şans olamaz. Böyle bir şans olamaz. Ulti. Oo, adamı düştü. Baba, baba. Aa, doksan dokuzda kal. <laughs> Öldü. Koş. Koş, herkesi de alacağım. Ve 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 yani sonunda Colt'la güzel oynuyormuşum. Oy, bir de Usta bir geldi.
Time for trouble.
Hadi bakalım.
That's gotta hurt.
Evet arkadaşlar, bu son maçımız olacak. sekiz dakika geçti. Yani bir kere daha yapsarsam çok iyi olur. Yani sekiz dakika çok az yani. Videoların da çok uzun olmasını yani istemiyorum çünkü YouTube kabul etmiyor. Like'ımızı da unutmayalım. Bakın arkadaşlar, dislike atmayın, like atın. Kesinlikle. Videolarıma like atın. Dislike değil. Like. Like her işi. Oğlum ya şimdi gıcık oldum. Lan dibindeymiş. Adam dibindeymiş, farkında değilim ya. Adam dibimde de.
Oğlum bunlar beni nereden gördü? Onların beni göremeyeceği vaziyetteydim ya. Nerede gördü? Ya bak ya.
Watch it!
Koş. Abi ya. Ulti ya. Abi her zaman da. Gel lan, gel lan. Abi çıldıracağım. Yeminle çıldıracağım.
Too pretty for pain.
Uy aldım. Ya bir tek o var sandım ya. Neyse mi çeviriyormuşuz oradan.
Watch out, here I come.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.